Huhu, herkese merhaba.
Ses gitmiyor ki.
Gitmemiş midir?
Gitmiştir ya.
Gitmiştir herhalde ya.
Diyor ki arkadaşlar hu hu merhaba. Videomuza hoş geldiniz.
Ee, şu an evdeyiz. Karantinada. Çünkü pozitif olduk. O yüzden e, böyle bir oyun oynamaya karar verdik.
Buse hiç olmadığı kadar pozitif.
<laughs>
<laughs>
Benim bugün var boğazım ağrıyor.
Tamam geçer hadi.
Ee, işte Anla Bakalım oynayacağız bugün. Çünkü bugün benim karantinamın dördüncü günü. Onların son günü mü?
Dokuzuncu gün mü?
Bir günleri daha var işte onların.
Aynen.
Şöyle saçma bir şey var. Temaslıysanız on dört gün, pozitifseniz on gün karantinada kalıyorsunuz. Ben bence saçma.
Saçma değil ki bu, mantıklı bence.
Ben
Pozitifsin sonuçta on gün içinde iyileşirsin diyor. Temaslıysan diyor on dört gün içinde çıkacak da diyor, ondan sonra iyileşeceksin diyor.
ya iyileşemezsen on gün içinde.
Uzatıyorlar.
Neyse işte ben ilk başta negatiftim.
Devletimizin yanındayız.
Negatiftim on, on dört gündüm. Sonra pozitif olunca on gün oldu. Evet o zaman başlayalım.
Bu videoda bolca öksürük duyacaksınız. Ben mi takayım önce?
Ha.
Tamam önce ben takayım.
İyi tamam, ben müziğini açarım senin. Onu bir dezenfekte ederim her sen kullanmadan önce birbirimiz. Tamam mı?
Hadi.
Fıs fıs İsmail gibi oldum. Duymuyorsun değil mi beni? Duymaman imkansız. Ay duyman imkansız.
Üç tane hak ne ya?
Hayır öyle oynuyorlar. Üç tane hakla.
Üç haklı oynamıyorlar bu sefer. Üç haklı oynayan hiçbir program veya şey yok.
Hayır.
Zamanla yapıyorlar.
Ayrıca unutma, hiçbir gelin robot değildir.
Üç tane olacak işte.
Korona böyle yayılıyor arkadaşlar. <laughs>
Nerede bunun alarmı? Ha. Tamam başlıyoruz o zaman. Veriyorum müziği.
Ne kadar süre?
P tek. Petek.
Pencere.
P tek.
<laughs> Anlamıyorum ki.
P tek.
Bencil.
Hayır. P tek.
Perde.
Hayır. P P
P.
tek.
Petek. Petek.
Tamam.
Sıra kime geçti?
E, sokaktan birine. E, bana geçecek.
<laughs>
Kime geçecek? Dur. Ver.
Böyle mi yapacağız her seferinde?
Olsun.
Kulaklarımız yanar ya.
Yalnız. İstediğin müziği açabilirsin bana.
Ya bu iyi ya, bu iyiymiş. Hareketli araba müzikleri iki bin on yedi. D J Remix Set.
Bekle, az geliyor bu. Ha.
Hazır mısın? Ağzımı açacağım, bekle.
Maskeni çıkarsana.
Çıkaracağım, dur.
<laughs> Cumhuriyet.
Roket.
Cumhuriyet.
Müzikte işte duydum orada. Orada duydum. Başka kelime söyle. Cumhuriyet dedim.
Böyle de bir iyi oyuncudur arkadaşlar. Satmaz. Ama çok açık araları bir müziğin. Şu an duyuyor musun?
Oha! Hikaye mi okuyor? Trablus.
<laughs> Anlamıyor.
Ne?
Devam et, devam et. Bu sefer var ya seni Allah kahretmesin seni.
Bu sefer Allah kahretmesin seni.
<laughs> Nasıl anladın? Duyuyorsun sen. Duyuyorsun.
Çok yüksek sesle söylüyor.
Hayır lan, normal söylüyorum.
Vallahi duydum. Bak müzik çalıyordu arkada. Yemin ederim duydum ya.
Ay, sen kandırıkçısın.
Biraz sessiz söyle.
Kandırıkçılarla oynamak zor oluyor. Bir daha mı ben yapacağım?
E, ama duydum direkt.
Tamam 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 bir daha ben yapayım hadi.
E, süren.
Her süre gidiyor ya.
Durdur artık, bir daha başlat.
Dur dur sıfırla.
Bekle başka bir müzik açayım ya. Bu ne böyle?
Aç ya. Şş, müziğe girsin diye bekliyorum. Bekle. Müziğe girsin diye bekliyorum. Devam et. Yerimde saydım ben.
Hadi.
Tamam. Araba.
Araba.
Anladın.
Ne?
Doğru. <laughs> Sen anlıyorsun, ben anlamıyorum.
Prefabrik.
Aa, ne?
Prefabrik.
Fabrika.
Prefabrik.
Prefabrik.
Evet, nasıl anladın ya?
Aa! <laughs> Yemin ederim.
Hayır, duyuyorsun. Müzik azaldı orada.
Ne?
Duyuyorsun.
Anlamadım.
Duydun. Müzik azaldı orada değil mi? Duydun.
Vallahi ondan değil. Ağzın uzunca döndü. Ondan.
Ne alaka? Belki başka bir şey dedim yani.
Tamam, başka bir tane daha kelime söyle be.
Gastroloji.
Tamam da P ile başladığını anlamıştım.
Aa, müzik vermemişim.
Şu an evet müzik öğrendim.
Of.
<laughs>
Tamam. Başlatıyorum.
Başlat. Ama anlaşılır belki şimdi.
Ne?
Anlamadım. Avokado.
Avokado.
E sen duyuyorsun ya kesin ya. Sen duyuyorsun ya.
Anladım. Vallahi duymuyorum.
Benim dudaklarım büyük, ben daha rahat anlaşıyorum.
Gerçekten öyle.
Yani küçük. Vallahi sen hepsini biliyorsun tek seferde, ben gerizekalı gibi bir şey miyim ben?
Ee, tamam bana ne demek ki.
yirmi saniyede biliyorsun. Dur sıfırlayalım bir daha. Bir tane daha söyleyeceğim. Hazır mısın? Bunu da bil de göreyim.
Tamam.
Açtın yere kendine az müzik sesi. Bastır şunlara biraz ellerinle.
Ha?
Hadi lan anlıyorsun. Dolandırıcı. Dolandırıcı.
Dolap.
Dolandırıcı.
Muhafız.
Dolandırıcı.
Dolandırıcı.
Dolandırıcı. Sen dolandırıcı. <laughs>
Tamam, demek ki ben bu konuda yetenekliymişim.
Ya ben değilmişim. Bakalım.
Gördüğünüz gibi dezenfekte işlemleri.
on sekiz kelime Buse bildi. sıfır kelime ben bildim.
Veriyorum.
Ay, burnum aktı. Ne sorsam acaba? Bekle, başlayacağım. Sakin ol.
Olamaz olamaz sensiz yarım. Beter halim acılar, bütün derdim sensiz bir rüya.
Dur. Sus. Biz krem.
Bisiklet.
Biz krem.
Bisim.
Biz krem.
Biskirem.
Duyuyorsun ya. Duyuyorsun. Nasıl anladın?
Ağzına bakarak manyak mısın sen?
<laughs> Hayır, iyi tamam hadi. Saydım.
Arkadaşlar on beş saniye içinde bildim. Dezenfektan etmiyorum.
Aa, tak.
Bodybuilding müzikler arkadaşlar. Bodybuilding motivasyon müzik. Oradan açtığımız zaman kesinlikle hiçbir şey duyulmayacak. Duyuyor musun? Ha. <laughs> Röpte şambır.
Kopyacı.
Röpte şambır.
Köpek balığı.
He, ben bağırarak söylüyormuşum bir saattir. O yüzden anladım.
Memati.
Ha Memati.
Seni hiç alakadar etmez.
Röpte şambır.
Konferans.
Röpte şambır.
Çok hızlı söylüyorsun. Hile var.
Yo, hile falan yok. Röpte şambır.
Muameleci.
Röpte şambır.
Çöp arabası.
Röpte şambır.
Çöp arabası. Pazar arabası.
Röpte şambır.
<sighs>
Röpte şambır.
Düzgün söyle.
Röpte şambır.
Top, topçu.
Röpte şambır.
Bebek arabası.
Röpte şambır.
Köpek arabası diyor.
Röpte şambır. Bitti, evet. Röpte şambır.
Ya oha ya.
<laughs>
Ben duyun, duyup söylediğim zaman şey yapıyordum, söylüyordum.
Tamam. Lütfen. Yalan söyleme.
Yok yalan değil.
Yok, yalana gerek yok.
Hayır yalan.
Yalana gerek yok. İlişkimizde yalana yer olmasın.
Başlatıyorum.
Yalan.
Ee, mandalina.
Balina.
Mandalina.
Patika.
Mandalina. Aa, süreyi başlatmamışım. Süreyi başlatmamışım.
Ne? Eee.
Bir kelimeyi değiştiriyorum. Klavye.
Gevrek.
Klavye.
Kafe.
Klavye.
İlave.
<laughs> Klavye.
Gevrek.
Klavye.
Ne?
Klavye. Klavye.
Reflü.
<laughs> Klavye.
Fe ne? Hadi hadi söyle.
Klavye.
Defne yaprağı.
Klavye. <laughs>
<laughs>
Neyse. Bitti. Klavye.
Ne?
Klavye.
Defne dedin.
Defne yaprağı diyorsun.
Tamam da yaklaşmışım. Defne ile klavye aynı şey gibi benim için.
Ver.
Az daha aynı şekilde. Hazır mısınız kudurtmaya?
Boş insan Buse.
Buse.
Boş insan Buse.
Ne?
Boş insan Buse. Boş insan Buse.
Mor vampir.
Boş insan Buse.
Kasa Buse.
Boş insan Buse.
Bok kasa. Ya! Ne diyor?
Değil, devam et.
Bok kasa Buse mi diyor?
Değil, zamanın geçiyor. Boş insan Buse.
Çok güzel Buse.
Boş insan Buse.
Boş insan Buse.
Bildin.
Duydum çünkü yine. Müzik orada yavaşladı.
Başlamamışsın. Serseri mayın.
Saksı.
Serseri mayın.
Saksı beyin.
Serseri mayın. Serseri mayın.
Saksı beyin.
Serseri beyin.
Ne?
Serseri beyin.
Sarhoş.
Serseri beyin. Serseri beyin.
Saksı kafa. Ağzını oynatmıyorsun hiç.
Serseri beyin. Diyor, bu kelime böyle söyleniyor.
Oynatıyorsun.
Tabii.
Ay oynatmıyor.
Oynatıyorum.
Oynatıyorum.
Serseri beyin.
Bant.
Serseri beyin.
Ne? Bana bir şey deyip durma artık.
Serseri beyin.
Kelime söyle.
Kelime söylüyorum. Serseri beyin.
Saksı kafa.
Serseri beyin. <laughs> Serseri beyin. <laughs>
Ama ağzını oynatmıyorsun hiç.
Serseri de bakayım.
Sen kapat ağzını diyeceğim. Serseri yapman gerekiyor.
Oha, o kadar yaparsam anlarsın.
Niye ben sana heceliyorum yeri geldiğinde. Kavanoz. Kavanoz.
Kafe dor.
Kavanoz.
Hiçbir şey anlamıyorum.
Kavanoz. Kavanoz. Kavanoz.
Boş kafa.
Kavanoz. Ka Yak yaklaşma.
Labrador.
Ka Kavanoz. Kavanoz.
Vallahi anlamıyorum ya.
Aa, nasıl anlıyorsun söylüyor.
Neyini anlamıyorum ya.
Allah Allah. Kavanoz.
Ağzın şu kadarcık, ben nasıl göreyim?
E ne yapayım? Kavanoz.
Neydi ya?
Kavanoz.
Kafa doğru diyorum, kafa doğru.
Değil.
Kafa doğru çok yakın.
Merakla bekliyorum bu kelimenin ne olduğunu.
Evet, hazırsanız başlayalım. Bu kelime için sana bir buçuk dakika vereceğim, tamam mı? Bu zor bir kelime çünkü.
Neden? Tamam. Başlatıyorum.
Hazır mısın? Başlat.
Neymiş?
Bir buçuk, bir buçuk dakika veriyorum bu kelime için.
Maskeni çıkar.
Bu kelime için bir buçuk dakika veriyorum Buse'ye. Üç, iki, bir.
Başlat artık.
Labrador. Ne yapıyorsun? Kapı kolu. Labrador. Mikrofon. Kitap koy. Mikrofon. Klavye. Ne? Ne yapıyorsun? Sessiz söylüyorsun. Sessiz söylüyorsun. Hayır, sessiz söylüyorsun. Hayır, bana ne? Labrador değil mi?
Labrador'du vallahi anladım. <laughs>
Ee neden söylemiyorsun? İki saattir ben burada şey yapıyorum. Yaptı.
Türkmen suları. Kütahya'nın en tepesinden.
Kütahya'nın pınarları açayım bari kendime. Aa, ben sen yapacaksın. Gel sana Kütahya'nın pınarları açayım. Al. Bence bu iyi bravo.
Buz gibi, doğal, hakiki. Koronaya birebir.
İşte kapat ağzını artık.
Türkmen suları. Ne? Bu sefer bak aynısını yapma. Bak biraz doğal ol, yatar, yaratıcı ol. Tamam. Aynısını yapma. Aynısını yapıyorsun.
Hayır.
Tamam. Sincap.
<laughs> Tılsım. Tılsım.
Hı?
Tılsım. Tılsım.
Sırtım.
Tılsım. Tılsım.
Zıkkım. Bildim.
Hayır, değil, değil.
<laughs> Zıkkım.
Değil.
<laughs> Zıkkımın dibi.
Değil. Tıl. Tılsım.
Kaşıntı.
Tılsım. Tılsım.
Ne ya?
Tılsım.
Tılsım mı?
Hı.
Zıkkım değil miydi?
Hayır.
Yalan söylüyorsun değil mi?
Hayır değil. Tılsım diyordu.
Yemin et.
Ha, yemin ederim. Salak niye yemin ederim?
Amerikan lokumu.
Kapı kolu.
Amerikan lokumu.
Amerikan.
Amerikan lokumu.
Amerikan grubu.
Amerikan lokumu.
Amerikan golü.
Amerikan lokumu.
Amerikan grubu.
Amerikan lokumu.
Amerikan köpeği.
Amerikan lokumu.
<laughs> Doğru mu diyorum? Amerika.
Amerikan lokumu.
Ağzına oynasana biraz.
Amerikan lokumu. Bağırmasana!
Oynat söyle.
Amerikan lokumu. Başlama başlamamış.
Amerikan.
Başlatmamışız ki. Niye başlatmıyorsun?
Bana ne? Sen basacaksın. Takip et.
Başlat.
Amerikan lokumu.
Amerikan kokeri.
Amerikan lokumu.
Amerikan diyorsun.
Amerikan lokumu.
Amerikan kulübü.
Amerikan lokumu lokumu.
Ağzın görmüyor.
Amerikan lokumu. Amerikan lokumu. Amerikan lokumu. Amerikan, Amerikan lokumu.
Amerikan mutfağı.
Amerikan lokumu.
Amerikan mutfağı.
Amerikan lokumu diyorum. Amerikan lokumu. Amerikan lokumu.
Amerikan golfü.
Amerikan lokumu.
Amerikan golfü diyorsun.
Amerikan lokumu.
Ne?
Amerikan lokumu.
Ya Amerikan lokumu ne ya?
<laughs>
Amerikan lokumu mu var?
Ne abi, kelimenin olması için böyle bir var olması mı yani?
Evet, mantıklı bir şey söylemen gerek.
Var Amerikan lokumu.
Bana ne, hayır yok bakacağım.
Küçükken biz küfür... Lan ne alaka, küfür vardı bir tane, onu söylememek için bunu derdik.
Ne küfür mü ediyorsun?
Hayır. Onu söylememek için bunu yapardık.
Bak Amerikan lokumu. Kronoloji. Kronoloji.
Golden Reis.
Krono, kronoloji. Kronoloji. <laughs> Yaklaşma.
Kola.
Kronoloji. Kronoloji.
Coca-Cola.
Hayır. Kronoloji.
Cola Turka.
Değil. Kronoloji. Sıra. Kronolojik sıra.
Kordon.
Kronoloji. Kronoloji.
Kaytan.
Kaytan ne?
Ha? Anlamıyorum ben ya. Bitsin artık, tamam, ben bunu anlamadım. Ne ya?
Kronoloji.
Yok.
Aslında Amerikan lokumu.
Tamam, ben bir tane daha bende dursun. Şimdi bir tane daha sen yap. Sonra son ikiyi ben yapacağım.
Hayır ya.
Yani.
Ay.
Aa, anlamıyorum ki. Sosyal mesafe.
Zürafa.
Sosyal mesafe.
Hayvanat bahçesi.
Sosyal mesafe. Sosyal mesafe.
Falcao.
Sosyal mesafe.
Yüksek bina.
Sosyal mesafe.
Kooperatif.
Sosyal mesafe.
Ha?
Ee? Sosyal mesafe.
Yüksek hesap.
Sosyal mesafe.
Ne?
Sosyal mesafe. Sosyal mesafe.
Anlamıyorum ki. Ne?
Sosyal mesafe. Sosyal.
Yüksek.
Sosyal.
Yüksek.
Sosyal mesafe.
Buse.
Sosyal mesafe.
Konteyner.
Sosyal mesafe.
Sosyal. Mesafe.
Evet.
Ya sen var ya biliyorsun bu işi ama.
Hmm. Aldım.
<coughs> Aç bakalım. Lüksemburg.
Ne?
Lüksemburg.
Armut.
Lüksemburg.
Lüksemburg.
Eee anladın.
Aa!
Nasıl anladın?
Vallahi anladım.
Aa, duydum.
Gözükmüyor oldu.
Yeminle anladım.
Ecrin ya, verdin kelime.
Aa.
Aa, ben vereyim mi?
Hayır.
Ben vereyim.
Hayır arkadaşlar. Şimdi en zoru en sona kaldı. İşte başlıyoruz.
Bana söyle o zaman kelimeyi. Ben bulacağım zaten.
Hazır mısın?
Hazır mısın?
Hazırım.
Şu an vermem. Niye çok işte. Tamam. Arnold Schwarzenegger.
Afaros.
Arnold Schwarzenegger. Arnold Schwarzenegger.
Anolk.
Arnold Schwarzenegger.
Almanca bir kelime söylüyorsun.
Arnold Schwarzenegger. Arnold Schwarzenegger.
Andol.
Arnold Schwarzenegger.
Ne?
Arnold Schwarzenegger. Arnold Schwarzenegger.
Adolf Hitler.
Niye alaka? Arnold Schwarzenegger.
Temel Reis.
Arnold Schwarzenegger. Arnold Schwarzenegger.
Arnold.
Schwarzenegger.
Arnold ne?
Arnold Schwarzenegger. <laughs> Lan başlatmamışız.
Volkswagen.
Arnold Schwarzenegger.
McDonald's.
Arnold
Ş var mı? Ş.
Arnold Schwarzenegger.
Söylesene.
<laughs> Müzik durdu ama. <laughs> Arnold Schwarzenegger.
Anadolu şifresi.
Arnold Schwarzenegger.
Anadolu'nun kapıları Türklere açıldı.
Abi bin yetmiş bir. Malarız git. Arnold Schwarzenegger. Çıkar. Arnold Schwarzenegger. <laughs> Ne alaka haksızlık bu da.
Hayır, haksızlık ya. Bana ne, kendi kendi kelimeler uyduruyor.
Manyak mısın sen?
Amerikan lokması ne?
Amerikan lokması değil lokumu. <laughs>
Amerikan... Amerikan lokumu ne?
Tamam bitirelim artık.
Allah Allah.
<laughs>
Öyle tamam işte. Bitir.
Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız teşekkür ederiz.